İşte bu soruları İstanbul Kültür Üniversitesi Hukuk Fakültesinden Doktor Öğretim Üyesi Ender Demir'e soracağız. Ender Hocam, yayınımıza hoş geldiniz. Aslında ben girişte kısa kısa ama çok önemli sorular sordum.
Hoş bulduk Fatih.
İlk soruyla başlayalım isterseniz. İşçilerin hakları neler? Örneğin birçok işçi şunu soruyor. Benim iş yerim bu hakka başvurdu ya da başvuracak. Benim bir şey yapmama gerek var mı? Ya da iş yeriyle bir problemi varsa nereye başvuracak? Hangi makama müracaat edecek? Bu sorularla başlayalım.
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum Fatih Bey.
Teşekkürler, sağ olun.
Maalesef zor bir dönemden geçiyoruz. Yaklaşık 2 milyon işveren, 14 milyon işçimizin olduğu bir dönemde ülkemizde ciddi sıkıntılarımız var. İşçilerimiz neler yapabilir bu dönemde, bu kriz döneminde? Aslında işçilerimizden ziyade işverenlerin başvurduğu yollardan hareketle bakmalıyız olaya. Örneğin uzaktan çalışma. Gerçekten de uzaktan çalışma yapılabiliyorsa işverenin ilk başvurması gereken uzaktan çalışma. Uzaktan çalışma imkanımız yoksa kısa çalışma, kısa çalışma ödeneği, kısa çalışma imkanımız yoksa telafi çalışma, telafi çalışma imkanımız da yoksa yıllık ücretli izin, son çare olarak ücretsiz izin yoluna başvurulabilir. Bu noktada tabii ki eğer işçilerimiz zorla ücretsiz izne çıkartılırsa ne yapabilirler? Yasal haklarını talep edebilirler. Kıdem tazminatlarını talep edebilirler. İhbar tazminatlarını talep edebilirler ve koşulları varsa işe iade davası açabilirler. İş akitleri feshedilen, haklı ve geçerli bir neden olmaksızın feshedilen bu işçilerimiz aynı zamanda işsizlik ödeneğinden de faydalanabilecek. Şu anda gündemde çok fazla olduğu için kısa çalışma ödeneğinden de biraz bahsetmekte fayda var. Kısa çalışma ödeneği için işçi başvuramıyor. Muhakkak işverenin başvurması gerekiyor. Arzu ederseniz ben bu yollar hakkında kısa kısa bilgiler vereyim.
Buyurunuz hocam.
Şimdi uzaktan çalışma bakımından, bazı iş yerlerimiz bakımından uzaktan çalışma yapılması mümkün. Hangi işler? Özellikle hizmet üretilen ofis işleri, masa başı işlerinde uzaktan çalışma yaptırılabilir. Dolayısıyla eğer bu mümkünse işverenin evvela uzaktan çalışma sistemine geçmesi gerekiyor. Uzaktan çalışma sistemine geçildiği takdirde dikkat edilmesi gereken iki önemli husus var. Birincisi, işveren gerekli araç ve gereçleri sağlamakla yükümlüdür. Nedir bu araç ve gereçler? Örneğin bilgisayar veya telefon.
Aynı şekilde uzaktan çalıştırma esnasında muhakkak gerekli iş sağlığı güvenliği eğitimleri işçilere verilmelidir. Çünkü iş yeri değişiyor, görev yeri değişiyor. Yeni tehlikeler, yeni riskler var. İşçilerin önceden bilgilendirilmesi gerekiyor. Gerekiyorsa uzaktan eğitimle de olsa eğitimlerin verilmesi lazım. Bu eğitimler verilmezse olası bir kazada işverenin sorumluluğu doğabilir. Çok fazla sorulduğu için özellikle şu noktaya da değinmekte fayda var. Uzaktan çalışma yapıyorum. Başıma bir kaza geldi işi yaparken. Acaba iş kazası sayılacak mı? Şimdi kanunumuza göre iş kazası iş yerinde veya işin yürütümü esnasında meydana gelen ve işçide bedenen, ruhen zarara yol açan her türlü olaydır. Dolayısıyla şimdi uzaktan çalışmada iş yerinin kapsamı değişiyor, yeri değişiyor. Artık evde. Evlerimiz bizim iş yerlerimiz. Dolayısıyla mesai saatleri içinde bir kaza meydana geldiği zaman, örneğin mesai saatleri içerisinde işçi koronavirüsüne yakalandı. Örneğin mesai saatleri içinde bilgisayarımın başında çalışırken üzerime kahve döküldü. Bunlar iş kazasıdır. Çünkü işin yürütülmesi esnasında meydana gelen kazalardır. Dolayısıyla olası bir iş kazasına uğrayan işçi sürekli iş göremezlik ödeneği, geçici iş göremezlik ödeneği veya hak sahipleri kötü bir durumda ölüm gelirinden faydalanabilir.
Evet.
Uzaktan çalışma yaptırmak mümkün olmayan işler de var maalesef. Özellikle hizmet üretilen yerlerde evet ofis çalışanları uzaktan çalıştırma yaptırabiliyor. Ancak mal üretimi yapılan yerlerde uzaktan çalıştırmak mümkün değil.
Ya da restoranlar.
Evet, veya faaliyeti dediğiniz gibi durdurulan iş yerleri var. Burada uzaktan çalışma bazı iş yerleri için kesinlikle mümkün değil. Ne yapabiliriz? İşveren böyle bir durumda kısa çalışma ödeneğine başvurabilir. 26 Mart tarihinde çıkartılan yürürlüğe konulan torba kanunla kısa çalışma ve kısa çalışma ödeneğinin şartları kolaylaştırıldı. İşverenlerin başvurusu sağlanmaya çalışıldı. Ki şu ana kadar aldığımız bilgilere göre yaklaşık 50 bin işveren kısa çalışma ödeneği için İşkur'a başvurmuş.
Evet.
50 bin işveren demek yaklaşık 2 milyon işçinin bu çalışma ödeneğinden faydalanması demek. Çok ciddi bir rakam. Tabii bu noktada şunu da belirtmek lazım. Gerçekten de kolaylaştırıldı şartlardan da bahsedeceğiz. İşkur online başvuruları kabul ediyor artık. Çok hızlı bir şekilde değerlendirme yapıyor. Gerçekten de İşkur'u da bu noktada tebrik etmek gerekiyor. Bu zor şartlar altında çok hızlı geri dönüşler sağlıyorlar.
Nedir koşulları? Kısa çalışma ödeneğinden bütün işçiler faydalanacak mı?
Evet.
Evet, dedik ki koşullar kolaylaştırıldı. Ancak bütün işçilerin bundan faydalanması hala mümkün değil. Ama büyük bir kesim işçilerin büyük bir kesimi bundan faydalanacak. Ne koşullarımız var? Birincisi, işçinin son 60 gün iş akdine tabi olmuş olması lazım. Yani işçi son 60 günden beri o iş yerinde çalışıyor olmalı. İkinci koşulumuz ise işçinin son 3 yıl içinde 450 gün işsizlik primine sahip olmuş olması lazım. Yani son 3 yıl içerisinde kesintili olabilir.
Hı hı.
Yaklaşık 450 gün çalışmış olması lazım. Eğer bu koşulları taşıyorsa işçimiz kısa çalışma ödeneğinden faydalanabilecek.
Evet.
Kısa çalışma ödeneğinin süresi 3 yıl ama bu kriz ve bu şartlar devam ettiği takdirde muhtemelen süre biraz daha uzatılabilir. Tekrar başvurular alınabilir. Ama Türkiye İş Kurumu bu zor dönemde işçilerin özellikle ücretlerinden olmamaları bakımından kısmi de olsa bir ödeme sağlamış olacak.
Peki.
Ödeme,
Sayın Hocam, süremiz çok kısıtlı. Son cümlelerinizi alabilir miyim lütfen? Çok önemli, ben de farkındayım. Çok da yararlı oldu. Son olarak neler söylemek istersiniz?
özellikle şu noktayı o zaman belirtelim Fatih Bey, ücretsiz izin. Maalesef bir takım işverenlerin sık sık başvurduğu yollardan biri de ücretsiz izin. Ücretsiz izin konusunda özellikle şunu belirtmek lazım. Ücretsiz izin tek taraflı olamaz. Yani işveren işçilerine şunu diyemez.
Evet.
Hadi bakalım ücretsiz izine çıkıyoruz diyemez. Muhakkak tarafların anlaşmış olması gerekiyor. Bu anlaşma yapıldı varsayalım. Bu anlaşmada da muhakkak bir süre öngörülmüş olmalı. Yani ucu açık bir şekilde ücretsiz izine ben sizi çıkartıyorum diyemeyiz. Süresi belli olmalı ve işçileri de bilgilendirmiş olmalıyız. Yani ücretsiz izne çıkartılan işçinin ücretine hak kazanamayacağını biliyor olması gerekiyor. Eğer bu şartlar sağlanmadan işçi ücretsiz izne çıkartılırsa biz bunu işveren tarafından haklı ve geçerli bir neden olmaksızın iş akdinin feshi olarak kabul ediyoruz. Bu durumda işçi yine şartları varsa kıdem tazminatı, ihbar tazminatı ve işe iade davası açma hakkına sahiptir. Aynı şekilde bu işçimiz işsizlik ödeneğinden de faydalanabilir.
Yararlanabilir ve bütün hakları hukuk çerçevesinde işçilere verilmiş durumda. Eğer bir muhalefetle karşılaşılırsa yargı yolu da açık. Son cümleyle böyle bağlamış olalım değil mi hocam? Çok önemli çünkü.
Evet, kesinlikle Fatih Bey, kesinlikle.
İstanbul Kültür Üniversitesi Hukuk Fakültesinden Doktor Öğretim Üyesi Ender Demir'le bu kısa çalışma ödeneğini, ücretsiz izin şartlarını konuştuk. Bu süreçte çok önemliydi. Çok teşekkür ederiz değerli katkılarınız için.